Sorry. Sorry, akıl tamam.
Böyle çekiyor değil mi?
Sorry, hadi sorry.
Var magrinda zera şure bikin. Sorry.
Sorry bu kiye?
Yine yine.
Çayınızı buradan alabilirsiniz.
Tamam.
Hasan ya.
Hasan
Hasan de var ya.
Ne ama Ala xişka ta kut biye kut. Ama ne verda kut biye. Ke bimre ya. Çara? Gene tama. Xişka te.
Hurera şure bikin. Hura mati av. Da hurera şure bika bana telefon.
Da şure bika bana huri bram şure da şure bika. Bi huri te rahati. Bi huri te rahati. Da beja. Sari na feriq ta hazdik ramazî ta hazdik. Teri bo feriqa bo ramazîna.
2020'den Sare'yi ben huzur evine teslim ettim. Gidip geliyordum, bakıyordum. Deprem dolasından gittim geldim Sare sonra bulamadım. Nereye verdiğini bilmiyorum. 6. ay 18'den İstanbul'da bana telefon açtılar. Dedi gel ablanı götür dedi. Gelmiyorsa dedi şeye vereceğim. Kimsesiz mezara vereceğim. Çoğularım görevledi, gittim cenazeyi getirdim. Bakarsa demiş kokar, paket bozulur, etki yok, kimse bunu paketlemez, uçak almaz. Kağıtı okumuşlar, bak su ismi şey doğumu tutuyor, vermişler getirdiler. Ama bu cenazeyi kaldırırken 20 kilo yoktu efendim. Benim gayret kaldım. Hatta ben oraya yıkan bayana söyledim. Dedim ya benim ablam böyle böyleydi. Dedi kardeşim kurtlanmış, bu zayıflamış. Ben de inandım, güvendim. Ben ne biliyordum benim değil. Cenazeyi yıkarken dedim ben bacımı, ablamı göreyim.
Ablamı ta kaşınla şurası iki göz görünüyordu. Burun üstünden buraya hariç görünmüyordu. 2024 9. ayı 9'dan Yavuzeli'de bana telefon geldi. Sarya sağdır, gel Sarya'yı götür. İnanmadım. Sarya öldü dedim. Tekrar gittik, gözümle gördüm, Sarya'yı gördüm. Ondan sonra şimdi de diyorum ki ablam sağdır, gelin bu cenazeyi götürün. Etkilere söylüyorum. Bu cenaze kime aitse gelin çıkarın, tespit edin. Bu bana abla diye gönderdiler ama cenaze benim değildi. Bacım sağdır. Cenaze kaybolanlar gelsin. Cenaze benim yanımdadır.